Anadolu. Beşikler vermişim Nuh'a. Salıncaklar, hamaklar. Hava anan, dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben. Tanıyor musun? Utanırım. Utanırım fukaralıktan. Ele güne karşı çıplak. Üşür fidelerim. Harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom göllerin katmer açtığı, şairlerin, bilgilerin dünyalarında kalmışım bir başıma. Bir başıma ve uzak, biliyor musun?
Kadim bir kentteyiz. Toplumların ışığı, uluların menzili, sultanların göz bebeği, alimlerin, ariflerin, ediplerin durağı, Diyarbakır'ımızın yegane değerlerinden olan Ahmet Arif'i anma münasebetiyle bizleri burada bir araya getiren öncelikle Diyarbakır Yazarlar ve Şairler Derneği'ne şükranlarımı sunuyorum. Ahmet Arif, umudun ve emeğin şairidir. O muazzam düzenli şiir yapısında Ahmet Arif'in ondan yana bir eğrilik göremezsiniz. Toprağına sıkı sıkı bağlı, geleneğine göreğine sıkı sıkıya bağlı ve entelektüel birikimi çok fazla olan Ahmet Arif, sözcükleri adeta nakış işlercesine şiire dönüştürmüştür. Ahmet Arif öyle bir şahsiyettir. Şimdi Ahmet Arif'in yaşamında daha hayattayken yayınlanmış tek bir kitabının olduğunu biliyoruz. Az ve öz yazan bir şair. Kendisi daha fazla bir sayıya ya da esere dönüştürecek olursam asıl duygularım bulanır diye hiçbir zaman bu şeye yanaşmamıştır. Şiirlerinde ve sözlerinde şeref ve namus kelimelerine o kavrama yüklemiş olduğu mananın hiçbir zaman dışına çıkmamıştır. Dünya bir rezalet de olsa şair her zaman, her daim umudun kendisidir der.
İçeride. Haberin var mı? Haberin var mı? Taş duvar, demir kapı, kör pencere. Yastığım, ranzam, zincirim. Uğruna ölümlere gidip geldiğim Zulam'daki mahzun resim. Haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş. <clears throat> Karanfil kokuyor cigaram. Dağlarına, dağlarına bahar gelmiş memleketimin.
Değerli şairimiz, Dilşat Başkan Vekilimiz Hüseyin Acar'ı Hasretinden Prangalar Eskittim şiiriyle dinleyeceğiz.
Seni, anlatabilmek seni, iyi çocuklara, kahramanlara, seni, anlatabilmek seni, namussuza, halden bilmez kahpe yalana. Ard arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım kaç leylim bahar. Hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana. Seni bağırabilsem seni, dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri, payı yok apansız inen akşamdan, bir kadeh, bir cigara dalıp gidene. Seni anlatabilsem seni, yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, üşüyorum, kapama gözlerini.
Akşam erken iner mapushaneye. Ejderha olsan kâr etmez. Ne kavgada ustalığın, ne de çatal yürek civan oluşun kâr etmez. İnceden içine dolan, alıp götüren hasreti. Akşam erken iner mapushaneye. İner yedi kol demiri yedi kapıya. <clears throat> Birden ağlamaklı olur bahçe. Karşıda duvar dibinde üç dal gece sefası, üç kök menekşe.
Diyarbakır, barışın, sevginin, dostluğun şehri, masalların gerçeğe dokunduğu, gerçeğin masallara karıştığı efsaneler diyarı. İki peygamber, 541 sahabeyi bağrında misafir eden kadim belde. Bakışlarında mertlik, gülüşlerinde sevgi, ağlayışlarında merhameti barındıran güzel insanların diyarı.
ve düşlerini, ümitlerini taşlara yazıp sağlamlaştıran, nesilden nesile aktaran şehir Diyarbakır ve evrensel mizacı barış ve kardeşlik olan Yiğitler Beldesi. İşte saydığım bu özelliklerinden dolayıdır ki bu kadim şehir yüzlerce şair, yazar, bilim insanı, fikir insanı yetiştirmiştir. Ahmed Arif, Diyarbakır'ın yetiştirdiği en ünlü şairlerimizden biridir. 64 yıllık kısa hayatına biri birinden güzel eserler yerleştirmiş. Biri birinden güzel şiirler yazmış. Ben Anadolu'yum şiirinde diyor ki, Hava anan dünkü çocuk sayılır. Ben Anadolu'yum, Anadolu'yum ben. O kadar Anadolu'yu, o kadar eski Mezopotamya topraklarını anlatmak için o kadar bir imge kullanıyor ki diyor ben Anadolu'yum. Tabii her şiirinde birbirinden güzel anekdotlar var, alıntılar var. Mesela birinde diyor, vurulsam kaybolsam derim, çırılçıplak bir kavgada. Erkekçe olsun isterim, dostluk da, düşmanlık da. Yine başka bir şiirinde, bir ben kaldım ortasında kavganın, bir de karanfil yürekli çocuklar. Başka bir şiirinde, canımın gizlisinde bir can idin ki, kan değil sevdamız akardı geceye, sıktıkça cellat kemendi.
Siz hiç Temmuz sıcağında üşüdünüz mü? Siz soba önünde, şöminenin önünde, ısıtıcının önünde üşüdünüz mü? Yüreğinizde bir eksiklik varsa üşürsünüz. Sevmişseniz üşürsünüz. Aşık olmuşsanız üşürsünüz. Dert çekmişseniz üşürsünüz. Üşüyen bedeniniz değildir, yüreğinizdir. Ahmet Arif bu sözün üstüne başka bir söz söylenmesin diye yazmış olsa gerek. Üşüyorum, kapama gözlerini.